Bebekte temel yaşam desteği nasıl yapılır? Bebekte e, bilinç kontrolünü ayak topuklarından ve avuç içlerinden yapacağız. Çünkü bebek sözlü uyarana cevap veremeyecek. Bilinç kontrolünü yaptım. Baktım bilinci yok. Bir kişiden bir bir ikiyi aramasını, diğerinden şok cihazını getirmesini isteyeceğim. Şimdi serçe parmağımı kullanıyorum. Ağız içini kontrol ettim. Baş çene pozisyonunu veriyorum. Bebekte bu kırk beş derece oluyor. Bir elimi göğsüne koydum. Eğildim. on saniye boyunca bak dinle hisset yapıyorum. Baktım solunumu da yok. Temel yaşam desteğine başlayacağım. Yine çocukta olduğu gibi iki tane kurtarıcı solunumla başlıyorum. Ancak ağız ve burnunu kapatmadan ağzımın içine alarak bir ağız dolusu solunum vereceğim. Solunumu verdim. Şimdi bir elimin işaret parmağıyla iki meme ucunu işaretledim. Diğer elimin orta ve yüzük parmağıyla bir T harfi oluşturdum. Ölçümü aldım. Temel yaşam desteğine başlayacağım. Kaç tane? otuz. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on ve on bir. otuza kadar devam ediyorum. Sonra tekrar solunuma geçiyorum. Diyelim ki şok cihazı geldi. Burada dikkat etmem gereken bir husus var. Şok cihazı bebeklerde yirmi dokuz gün ve üzerinde kullanılıyor. Soruyorum bebek ne kadarlık diye. Diyelim ki yirmi dokuz gün ve üzeri bir tarih söylendi. Pedleri alıyorum. Bir tanesini göğüs ortasına yerleştireceğim. Diğerini de iki kemi, iki kürek kemiği arasına yerleştireceğim. Makineyi açıp komutları izliyorum. Konektörü taktım. Makineyi açtım.
Kalp ritmi analiz ediliyor. Hastaya dokunmayın.
Kimseyi dokundurtmuyorum. Herkesi uzaklaştırıyorum. Kendim de uzaklaşıyorum.
Şok öneriliyor. Şarj ediliyor. Hastaya dokunmayın. Şoku vermek için şimdi turuncu tuşa basınız.
Turuncu tuşa bastım.
Şok verildi.
Şoku verdim. Tekrar hazırlanıyorum. Ölçümü aldım.
Gerekiyorsa otuz kalp masajı, iki suni solunum olacak şekilde temel yaşam desteğine başlayın.
üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on ve devam ediyorum. Diyelim ki bu arada hasta tepki verdi. Kimseye inanmayacağım. Eğilip bak dinle hisset yapacağım on saniye. Emin olacağım solunumu gelmiş. Normalde şok cihazı asla kapatılmaz. Eğitim videosu olduğu için şu an kapatıyorum.
Emin oldum gelmiş. Bebek diye ikinci değerlendirmeyi atlamayacağız. Baş, boyun, gövde, kollar, bacaklar kontrolümü yaptım. Bir sıkıntı yok. Pedler üzerinde olduğu için bebeğin koma pozisyonunu omuz ve kalçasından tutup nazikçe çevirerek veriyorum. Arkasını kontrol ettim. İletken olmayan bir şeyle arkasını destekledim. üç beş dakikada bir kontrollerime devam ediyorum. Diyelim ki bebek yirmi dokuz günden küçük ya da şok cihazımız yok. İki boşluk var. Giriyorum. Bebeği anne emzirme pozisyonuna alıyorum. Bebeğin pedler yokken, e, verildiği koma pozisyonu bu şekilde.